Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mısır tarlasındayız. Çeşitimiz sıfır dokuz otuz yedi. Şimdi on gün önce ot ilacımızı attık. Sonrasında bugün sabah ara çapamızı yaptık. Şu anda ise bitki beslememizi atıyoruz. Zaten şimdi gördüğünüz gibi otlarımız da ölmüş durumda. Kullandığımız ot ilacı Lamet. Şu anda da bitkimize N otuz iki veriyoruz. Ve yanında mikro element ve deniz yosunu veriyoruz. Bu üçlü karışımı yaptık. Aşırı yağışlardan dolayı bitkimiz yürümüyor. O yüzden hızlandırmak için üresini verdik. N otuz iki ile beraber üre, nitrat, amonyum karışık zaten. Biraz daha bitkimiz topraktaki suyu çeksin, gübre çeksin diye deniz yosunu verdik. Mikro elemente zaten bitkimizin her zaman ihtiyacı var. Şimdi ilaçlamamızı yapıyoruz. İnşallah haftaya görüşmek üzere.